Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Allahu ya Mu'in ya Hannanu ya Mennan ya Kerim ya Gaffar ya Rahim ya Rahman. Muhterem Müslümanlar, Nahl suresi kırk sekizinci ayet-i kerimeye geldik. Mevlamız yine Celle Celaluhu muazzam hakikatlere bu ayet-i kerimelerde değiniyor. <clears throat> Şöyle ki evelem yerav. Mevlamız şöyle buyuruyor. Onlar buyuruyor görmediler mi? Burada görmediler mi demek yani tefekkür nazarıyla bakmıyorlar mı demek. Onlar şöyle bir tefekkürle bakmıyorlar mı? Nereye? İlâ mâ halakallahu min şeyin. Allah'ın yarattığı herhangi bir şeye. Şimdi herhangi bir şey derken, şimdi ayet-i kerimenin devamında gelecek, anlaşılacak zaten o. Yani yeryüzünde sabit duran herhangi bir şey demek. Sabit duran. Yani bu bir direk olabilir, bir ağaç olabilir, bir kaya olabilir. Yeryüzünde sabit duran herhangi bir şeye bakmıyorlar mı? Yetefeyye'u zilâluhu. Onun gölgesi dönüyor. Anil yemini ve şemaili, sağdan sola doğru onun gölgesi dönüyor. Şimdi sağdan sola doğru denince bu tabii şöyle, insanın durduğu yere göre değişir bu gölgenin dönmesi, ama burada artık murat anlıyoruz. İnsan yüzünü kıbleye doğru alacak. İnsan yüzünü kıbleye doğru aldığı zaman tabii doğu sol tarafına kalıyor, batı sağ tarafına kalıyor. Güneş doğudan doğduğu zaman gölge önce sağ tarafa düşüyor. Ondan sonra işte yavaş yavaş tam zirveye geliyor ve batıya kaydığı zaman da gölge sol tarafa devam ediyor. İşte burada Mevlamız buyuruyor ki o sabit duran cismin gölgesi sağdan sola doğru dönüyor. Hem de nasıl? Sücceden lillahi, Allah'a secde ederek. Şimdi kıymetliler, burada Mevlamız e, tabi mecazi bir ifade var secde ederek derken, ama gerçekten e, gölge secde ediyor. Allah Allah, gölge nasıl veya gölgeler secde ediyor bu manada, cisimlerin gölgeleri secde ediyor. Ee, şimdi biz secde ettiğimiz, secde dediğimiz zaman neyi anlıyoruz? İşte Allahu Ekber diyoruz. Başımız yere değiyor, alnımız burnumuz yere değiyor, ellerimiz yere değiyor. Secde bu. Şimdi güneş doğduğu zaman sabit duran bir cismin gölgesini şöyle ifade etmişler. O zaten o anda secdedeydi.
Şimdi güneş yükseldikçe yavaş yavaş ayağa kalkıyor, kalkıyor, kalkıyor. Güneş tam tepeye vardığı zaman iyice kalktı artık. Kıyama kalktı. Ondan sonra şimdi güneş batmaya devam ettiği sürece yeniden yavaş yavaş secdeye doğru gidiyor ve akşama doğru, akşama yakın iyice secdeye varmış oluyor. İşte Mevlamız buyuruyor ki sücceden lillahi, gölgeler de secde ediyor. Güneş doğduğu zaman secdedeydi. Ondan sonra güneş batmaya yakın yeniden secdeye varıyor diye Mevlamız Celle Celaluhu onların secde ettiğini ifade buyuruyor. Ve hum dâhirûn, hem de onlar küçülüyorlar. Yani işte en başta secdedeydi, uzun bir şekilde gölgesi. Güneş tepeye vardığı zaman gölge iyice küçüldü. Ondan sonra yeniden uzayarak secdeye varıyorlar. Evet. Yani Mevlamız Celle Celaluhu gölgelerin dahi Allah'ın varlığının ya da ilminin, hikmetinin bir kudretini olduğu, kudretinin izharı olduğunu Mevlamız bu ayeti kerimede bize beyan buyuruyor. Şimdi diğer ayeti kerime kırk dokuzuncu ayeti kerime. Bu ayet secde ayeti. Allah nasip ederse e, şimdi biz dersimiz bittikten sonra burada secde yapacağız. Ama e, bizim dersimizi dinleyenler, e, YouTube'dan dinleyenler, e, onlar da evlerinde veya bulundukları yerlerde kendileri secdelerini yapsınlar. Mevlamız buyuruyor ki: وَلِلَّهِ يَسْجُدُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ مِنْ دَابَّةٍ وَالْمَلَائِكَةُ وَهُمْ لَا يَسْتَكْبِرُونَ. Gökyüzündeki ve yeryüzündeki canlılardan her şey ve bir de bütün melekler hiç kibirlenmeden Allah'a secde ederler. Velillahi, Allah'a yescüdü secde ederler. Mâ fis semâvâti, gökyüzündekiler ve mâ fil ardı, yeryüzündekiler min dâbbetin. Yalnız Mevla burada canlı kaydı getiriyor. Yani canlı olan her şey Allah'a secde eder. Vel melâiketü, bir de melekler de ve hum lâ yestekbirûn. Onlar da hiç kibirlenmeden, büyüklenmeden onlar da Allah'a secde ederler. Şimdi burada min dâbbetin canlı diyor ama mesela başka ayet-i kerimelere baktığımız zaman kıymetliler, Mevlamız mesela yusebbihu lillahi mâ fis semâvâti vel ard. İşte e, yeryüzünde ve gökyüzünde her ne varsa hepsi Allah'ı tesbih eder buyuruyor. Mesela bu ayet-i kerimelerde bir genelleme var. Yani canlı cansız, yeryüzünde gökyüzünde ne varsa hepsi Allah'ı kendi lisanı hal ile tesbih eder. Canlı cansız. İşte üzerine oturduğumuz halı, kullandığımız rahle, kalem, defter, kitap vesaire. Hepsi kayalar, dağlar, taşlar, ağaçlar hepsi Allah'ı Ne yaparlar? Hepsi Allah'ı tesbih ederler. Tabi burada şunu anlıyoruz. Yani tesbih ederler lisan hal ile işte atomların varlığı vesaire. Hani burada bunlardan da konuşabiliriz. Şimdi işte kıymetliler e, bu şekilde canlı cansız her şey Allah'ı tesbih ediyor. Amenna lisanı hal ile. Ama e, bu ayet-i kerimede canlılardan diyor. Canlılardan yeryüzündekiler ve gökyüzündekiler secde eder. Burada ise secde eder dedi. Şimdi secde az önce de ifade etmiştik. Bizim anladığımız secde işte yere kapanmak. İşte elimizde başımızda yere kapanmak. Biz böyle diyoruz. Ama secde bir şeyin işaretidir. Secde Allah'ın emrini dinlemenin işaretidir. Yani işte kim secdeye kapanıyor? Mümin, Müslüman secdeye kapanıyor. Niçin? Allah emretti namaz kıl diye. O da işte Allah'ın emrinin bir işareti, yani bir sonucu olarak Allahu Ekber diyor ve e, secdeye kapanıyor. Burada da şöyle tefsir etmişler. Yani yeryüzündeki ve gökyüzündeki her şey hepsi secdeye kapanır. Nasıl secdeye kapanır? Yani hepsi Allah'ın emrine itaat eder. Hiçbiri Allah'ın emrinden çıkmaz. Allah ne derse onu yaparlar. Yani canlılardan, bitkilerden, hayvanlardan, ondan sonra hangisi olursa olsun Allah onlara ne emretmişse, nasıl hareket etmelerini söylemişse hepsi bu şekilde hareket ederler. İşte buna hani secde de Allah'ın emrinin bir gereği olduğundan dolayı e, Mevlamız Celle Celaluhu böyle buyurmuş. Yani yeryüzündeki ve gökyüzündeki bütün canlılar hepsi Allah'a itaat ederler. Allah'ın emrinden çıkmazlar. Melekler de Allah'a itaat ederler. Onlar da secde ederler diye Mevlamız buyuruyor. Yani burada e, yani ister bunu secde olarak değerlendirelim. E, ister bunu Allah'ın emrine itaat eder, Allah'ın emrine amade, Allah'ın emrinden çıkmaz olarak değerlendirelim. Ama yani insan, genel söylüyorum, yani insan hariç e, anlıyoruz ki bütün varlıklar Allah'ın emrine amade, hiçbiri Allah'ın emrinden çıkmıyor, insan hariç. Mevlamız Celle Celaluhu işte bütün insanlığa hidayet nasip etsin inşallah. Bizim de temennimiz, niyazımız o. Bir ayet-i kerime daha okumuş olalım. Bir de Rahman suresinde var e, benzer bir ayet-i kerime. Estaizu billah ve necmu ve şeceru yescuden. Mevlamız orada buyuruyor ki gövdeli bitkiler ve gövdesiz bitkiler. İşte gövdeli bitkiler ağaçlar, gövdesiz bitkiler çiçekler, diğer bitkiler. Ondan sonra e, bunların hepsi yescuden, Allah'a secde ederler. İşte biz Allah'a secde eder deyince yere kapanmak anlıyoruz ama işte burada bir mana ne? Hepsi Allah'ın emrine amadedir. Allah onları nasıl yarattıysa, onlara nasıl ilham ettiyse o şekilde hareket ederler buyuruluyor. İnşallah buradan yine okumaya devam ederiz. Mevlamız hakkı hak bilip hakka koşmayı, batılı batıl bilip batıldan kaçmayı cümlemize nasip eylesin. El Fatiha.